Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. Gördüğünüz gibi yanımda Kayra var.
Merhaba.
Evet. O zaman kutulara başlayalım. 5 tane mi kutumuz var öyle. Bunların içinden bir şey çıkar belki. Bundan çıkmadı arkadaşlar. Bunu da Kayra'ya açtırıyorum arkadaşlar savaş kutusunu.
Bir şey çıkmadı abi.
Kayra bunu da sen aç. Ya da şunu sen aç. Savaşları sen aç. Büyükleri ben açayım. 2 tane daha savaş var. Şunu almamız gerekiyor arkadaşlar. Aç Kayra hadi. Bak bir şeyler oldu. Çıkabilir ama çıkmadı. Kayra. O zaman bir... Ah, şurada da bir savaş var. Onu da açabilirsin. Al Kayra. Burada da bir ücretsiz savaş kutusu gelmiş. Onu da aç. Tamam.
Abi sende görev yok da bende bir sürü görev var.
Savaşlardan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şunu da açalım arkadaşlar. Bundan da çıkabilir belki ama çıkmadı. Olsun. Zaten geçen 2000 kupa olduğumun videosu geldi.
Evet. Ben bile izledim.
Kayra hesaplaşmayı aç.
Tamam Allah ya. Açtım.
Tamam Kayra.
Sen diğerki bölümleri açtın.
Arkadaşlar.
Dur ben Nita oynamayacağım. Ben Gale oynayacağım. Yok, Sprout'umu test edeceğim. Sprout. Tut yıldız gücünü. Çalılar da kalkan oluyor.
Tamam.
Ben şu aksesuarımı...
Ben de Dynamite'la oynarım.
Aksesuarımı da değiştirdim. Tamam.
Evet arkadaşlar şu anda giriyoruz. Kutulardan bir şey çıkmadığına çok üzüldüm ya. Bu ne ya, böyle hesaplaşma haritası mı olur?
Bak bu çalı kırıyor mu? Aksesuarımı şimdi denedi.
Ah be, ben öldüm.
Allah!
Allah, nereden çıktı o?
Ölü patladı.
Aa, bir şey olmaz. Savaş topu oynayalım.
Korktu.
Kayra savaş topu oynayalım.
Savaş topunda.
Bulur. Dur
Dur Kayra bekle. Ben seni davet edeyim de.
ben savaş topundan çıktım.
Ben seni davet edeyim.
Tabii.
Evet. Ben neyle oynasam? Allah yanlışlıkla hazıra bastım. Neyle oynasam acaba arkadaşlar? Şuradan 10 rütbeye yaklaşmış bir tane karakter almam gerek. En çok Dynamike yaklaşmış.
Benim bir tane daha hesabım var da onda Mortis'i maxlayacağım. Güç puanı gerek.
Evet arkadaşlar. Ben şu anda o zaman ismimizi değiştirelim arkadaşlar. Kanalımızın ismini koyalım. Kayra, Ömer TV diye biri sana istek atarsa benimdir, tamam mı?
Tamam. Ben de ismimi yapayım mı?
Sen de Ömer TV HD 2 yap.
Dur.
Ben yaptım ismini. Tamam.
Ömer ne yapacaktı?
Geçersiz diyor. O zaman
Ömer TV.
dur ben seni yaparım Kayra. Sen böyle kal. Video dışı ben seninki yaparım. Sen böyle kal Kayra.
Ben şeyle oynayacağım.
O geçersiz arkadaşlar. Ömer olmuyor. Ömer oluyor. TV HD. Evet. İnşallah böyle. Ya da olmasın. İsimsiz hesabımızda kalalım.
Hadi bakalım ya.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar. Aynen. Savaş topuna girdik değil mi?
Bayram aman ismini Bayram mıydı? İsmini unuttum. Bayram mıydı? Şöyle kapı kapışmaları.
Sen Shelly misin?
O abi ha
Pas attım. Attım da o kaptı.
aa bay
Gole gidiyor adam. Gol mü?
çoktu.
Aha.
İsmini soru koymuştum.
Ah be.
Top bende. O bir tanesini hallettik. Ben bay öldüm. Şehri geliyor bir tane. Bir tane de bana geliyor.
Ah be. Yanımdan geçti ya. Şöyle.
Uzakta. Oh.
Bu kadar bir seviye bayrı. Çok da Rosa'ya verdim. Rosa'da Karnın kalesini sokuyordu.
Girdi ama.
Yok o bunda öyle şey yoktu. Keşke olsaydı da karın kalesini sokacaktı.
Arkadaşlar bu karşıdaki takım şeyden oluşmuş. TikToker'lardan. Birisi Cennet Olmaz, birisi Cellat 36. Byron'da başlasın.
Abi Rosa'ya pas verdi. Rosa'yı tanımıyorum da ama çok güzel kaleye pas sokuyor.
Ne yaptı öyle? Arkadaşlar bu maç öncesi ne oldu söyleyeyim mi arkadaşlar size? Oyunda bir yoktu. Sonra ben kaleye gole gidiyorum. Beni birisi böyle B'nin neydi onun adı ya?
Akıcı.
Hayır, ultisiyle beni dondurdu.
Yok dondurmuyor, yavaş.
Ama işte yavaşlattı. Evet. Sonra da ben böyle 2 saat bekledim. Sonra bir baktım oyun bitti. Yenildin gösteriyor. Oyunda bir şeyler oldu. Ah be.
Süper.
Ya. Ama bir şey olmaz. Gerek kupayı.
Bu kadar da.
Evet arkadaşlar, o zaman videomuz da bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Ama ben önce bir durun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu arkadaşlar da davet atmış. Kabul edeyim. Sizi mi kıracağım? Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla Kayra'yla video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi görüşürüz.
İşte.